Peki diğer uçağa geçelim.
F on beş X.
Evet.
Şimdi
Şimdi önce F on beş X ile F on beş Q, bu Katar'a satılan F on beş K ve S aralarında bir fark var mı?
var tabii. Şimdi şöyle ee, X, şey, ya F on beş X zaten iki bin yirmi dört yılında hizmete girmesi planlanıyor Amerika'da bir yani.
X'ti son model çünkü.
Daha çok var ona hizmete girmesi.
Yani K'dan daha mı iyi?
Çok daha iyi canım.
Q'dan.
Tabii canım, çok çok.
Daha yeni teslim ettiler Q'yu Katar'a.
Yani olabilir. O da iyi olur. Ben şey F on beş E alayım ya sıfır üretsin bana.
Hayır, aynı değil mi onlar?
X'ten daha değil.
Aynı jenerasyon değil mi?
Hayır. Aynı jenerasyon ama özellikle radarları çok farklı. Mesela F on beş X'in ganlı radarı müthiş bir radar.
Diğer, diğerlerinin hepsinden farklı yani.
Çok farklı.
Hmm. Ne, niye müthiş? Ne var?
Mesela GAN, yani ganlı radar dedim, GAN teknolojisi var ya, nedir?
GAN teknolojisi var. GAN ne teknolojisi var?
Yani kendisi bizzat uçağın radarının kendisi elektronik karıştırmaya dayanıklı ve kendisi elektronik karıştırma yapıyor.
Aynı F otuz beş radarı gibi.
E, tabii ona çok benzer.
Bizim Blok yetmiş alacağımız öyle değil değil mi A S radar?
Yani ondan o özellik var ama yani F on beş X şöyle, şimdi F on beş X'in radom çapı daha büyük olduğu için şey oluyor, oraya daha fazla sensör kapasitesine sahip cihazlar koyabiliyor.
Ama GAN değil. Olduğu için radar menzili de çok fazla.
Daha büyük bir alan var çünkü. Mesela şu çok basit. Şu
Anladım. F on altının radarı küçük olduğu için şey, radomu küçük olduğu için radarın anteni de küçük.
radomu. Radomu küçük olduğu için radar da küçük oluyor. Aynen.
Dolayısıyla mesafesi az.
Sensör kapat evet, sensör kapasitesi düşük oluyor.
Ee, ama şeyin e, F on beşin radomu büyük olduğu için radar da büyük. Zaten F on beş C'de de öyleydi.
Tabii.
Daha uzun menzilli.
Sensör kapasitesi daha fazla oluyor yani F on beşin.
Tamam.
Çünkü o alana daha fazla sensör sıkıştırabiliyorsun. Şu masa gibi bak, F on altının radomun çapı bu, F on beşin radomun çapı bu. E, o yüzden daha fazla alıcı verici koyabiliyorsun. O da o yüzden daha iyi oluyor. Daha yüksek teknolojisi olduğu için değil. Alan daha fazla olduğu için.
Anladım. Ama bir de GAN teknolojisi var diyorsun.
Bir de GAN teknolojisi var.
O çok önemli.
O çok önemli.
Bir de e, bazı silahları gövde içinde taşıyor.
X mi?
X taşıyor değil mi?
Hayır, F on S E'ydi o.
S M'ler mi taşıyor?
O da o üretimde bir tane.
X'e koymayacaklar mı onu?
Hayır, yok öyle bir şey.
Niye?
Yok, yok. Çünkü o bak F on beş S E, yani Silent Eagle, yani sessiz kartal dediğimiz Boeing firmasının sanırım bir tane prototip yapmışı F otuz beş alamayacak ülkeler için radar izi azaltılmış bir F on beşti o.
Evet. Ha, X'te yokken azaltsın diye.
Yani maket ama o mesela e, dikey stabilizatörleri yani çok hafif yana zannediyorum dört buçuk, dört buçuk derece X'te yok.
Ben onu İ D E fuarında gördüm maketini, şahaneydi ya. Fotoğrafını da çektim. Evet, evet. Tamam neyse. Yani X'te yok diyorsun. X'te her şey dışarıda.
X bildiğin F on beş E'nin aviyonik olarak çok geliştirilmişi.
Motor aynı mı?
Motor F yüz on G'ye yüz yirmi dokuz kullanacak onlar. F on beş X'ten bahsediyorum. Yani bizim F on altı Blok elli M ve elli Plus'ları kullanıyor olduğumuz F yüz on G E aynı motor.
Motorun aynısını.
Birebir aynı.
G yüz yirmi dokuzu.
G E yüz yirmi dokuz ve sertifiye edildi zaten, konu kapandı.
Vay be. Tamam.
Testlerden geçti, kazandı. İki tane F yüz on G E yüz yirmi dokuz kullanacak. F on beş X.
Peki onu şimdi Eurofighter, bak şimdi kıyaslayalım.
Tamam, kıyaslayalım.
Eurofighter ve şeye göre, Rafale'e göre.
Bir kere harekat yarıçapı F on beş X'in Eurofighter Typhoon çok ötesinde.
Tamam. Silah kapasitesi, radar kapasitesi.
Taşı bakın çok ötesinde. Radar kapasitesi çok çok ötesinde. Ganlı çünkü bir kere.
Evet. Ya A S'nin A S'in de bir üstü.
Gan var yani radar. A S N'in üstü yani ganlı A S ya.
GAN teknolojisi. Neydi o? GAN Nitro Bir şeydi ya, o açılımını biliyordum, unuttum.
Galyum nitrattı galiba yani.
Ha, galyum evet.
E, galyum e, teknolojisi.
Şeydeki gibi, bu e, Anti P iki radarları gibi.
E tabii tabii. F otuz, orada da bir menzili zaten sen söyledin az önce F otuz beş A'da var yani.
Patriot'un yeni şeyleri.
Biz Hava Kuvvetleri versiyonunda çok üstün bir radar.
Evet, evet.
Yani ama uçak tek başına göre yaparsa tabii onun üstünlüğü açığa çıkıyor. Yani yer e, Lincoln altı üzerinden yer radarlarından, AWACS'tan, hiçbir diğer uçaktan işlenmiş radar verisi gelmiyorsa, uçak tek başına havadaysa tabii ki biraz şeyi var.
Peki çok rollü mü? Sadece hava hava mı?
Çok rollü. Çok rollü.
E, E'nin zaten şeyi dedin.
Yani
F on beş C değil, E'nin modernize edilmiş versiyonu.
E'nin modelde, C'nin değil.
Tamam. E zaten F on beş E çok rollü F on beş demek.
Zaten
F on beş C tamamen hava hava savaşçısı.
evet.
Hava üstünlüğü uçağıydı.
Aynen öyle. Ben F otuz beş gelmeyecek kesinse, bundan sonra hiçbir şekilde ne yaparsak yapalım gelmeyecekse, çünkü yani devletimizi yönetenler hep izliyoruz. F otuz beş istiyoruz diyorlar yani. Ben onların dediği diye geleceğim.
Amerika vermiyor F on beşi.
Yani F on beşi vermiyor mu? Yani F on beş istedik de mi vermiyor? Emin misin? Ben bilmiyorum yani. Ben o konuşmaları...
Şartlı veriyormuş. Al, alma.
Ne şart? Neymiş şartı?
Her yere zıplamayın diyormuş.
<laughs> Ya şimdi Amerika'yı bak.
<laughs> Libya, Libya, Libya. E bizimkiler mecbur olarak tabii
Tamam öyle söylüyorsa almayız zaten de ya. Ama ben de bir şey söyleyeceğim.
almamışlar zaten. O yüzden blok yetmiş istedik zaten.
Tamam bak ben de açık söyleyeyim. Ben Türkiye olarak ben de bir ülke silah satacak olsam, bak vallahi Amerika'yı savunmak için söylemiyorum. Yani ben silah satacak olsam Türkiye olarak, ben de Türkiye'nin istemediği hiçbir yerde o silahın kullanılması istemem yani. Türkiye çıkarlarına uygun olmayan bir yerde. Mesela atıyorum ben bir ülkeye bir silah satacağım ama o ülke...
Tabii canım, herkes için geçerli. Rusya'da, Çin'de.
Ha.
Onu geçelim. Peki
Mesela şunu söylerim mesela. Ben atıyorum isim vermediğim ülkeye silah satıyorum Türkiye olarak. Şunu derim mesela. Benim dost ve kardeş ülke şeyde Azerbaycan kullanamazsın.
ya geçen hafta zaten burada Özge, Özgür Ekşi ile burada konuştuk zaten onu.
Ha.
Türkiye bir silah satacağı zaman böyle bir mekanizma olması lazım. O olur dedi, dışişlerini soruyor, MİT'e soruluyor.
Tabii yani.
E tabii sen yarın öbür gün e, tuttun e, Afrika'da X ülkesiyle müttefiksin. Y ülkesini sattığında o X ülkesine karşı kullanırsa zaten öyle. Yani Amerika için geçerli, herkes için geçerli.
Tabii tabii.
Peki şimdi diğer uçağa geçelim. Vakit de daralıyor.
Diğer uçak artık yani
Drak şey Wingel Jas otuz dokuz. Kısa.
kısa. Hakan'cığım bizim senle tamam.
<laughs> Kişisel yorumlarını, daha doğrusu kişisel yorumlarını zaten merak ediyorum da duygularını bir kenara bırak.
Şimdi tamam.
<laughs>
Duygularımı bir kenara bırakıyorum. Hakan'cığım, sayın seyircilerime söyleyelim. Bizim Hakan kardeşimle Muharebe Tarihi diye bir YouTube kanalı var. Muharebe Tarihi. Orada Jas otuz dokuz Gripen videomuz var Hakan'la. Bir kere girin onu izleyin. Tamam mı?
Evet evet. <laughs>
Şimdi bu uçak bir kere İsveç Türkiye'ye ambargo uyguladı da alamayız. Al, ben alamaması için elimden geleni yaparım. Yani kendimi orta ikiye yararım. O kadar istemediğim uçak yani.
Oraları geçelim. Tamam.
Tüy siklet bir uçak. F on altı Blok yetmişten bana göre hiçbir fark yok. Bana göre yani.
F on altı blok yetmiş ayarında mı diyorsun?
Değil bence. O kadar da bile değil yani.
O ayarda bile değil.
Bile değil.
Ama şey diyorlar, e, radarı A S radar ve çok gelişmiş bir A S radar. Yani F on altı blok ama işte blok yetmişten de iyi olduğunu söyleyenler var.
Tabii Blok yetmiş öyle zaten. Nasıl? Bana yani speklerini söylesen neymiş? Ne, ne daha iyisi var?
Ne bileyim işte menzili, radarın hareketli olması, hani uçak füzeyi attıktan sonra bile radarın dönüp füzeyi sar, sar, sar güdümle devam ettirebilmesi.
Ha yani hareketli A S radarı. Ya onlar mekanik radarların da hepsi hareketli. Evet doğru ya.
Hayır hayır hareketli değil.
Biliyorum, biliyorum.
Radarın dönmesinden bahsediyorum.
Dönüyor, hareketli yani. Hareketli A E S radarı yani.
Ondan sonra e, uçağın motorunun işte F dört yüz dört değil mi onun motoru?
Oh. Evet, F on sekizlerde kullanılan.
E, yani şeyden daha iyi bir motor. G yüz yirmi dokuzdan daha iyi bir motor.
Ama bak işte F dört yüz dört iki motor olduğu zaman sertifiye oluyor çoğu yani şey kullanımda. Bu da
Tek başına F dört yüz dört motoru F on altının zaten tek motorlu daha iyi değil mi yani? Daha yüksek performanslı değil mi? Yani ben sat
ya performansla neyi anlıyoruz? Şimdi performanstan motor gücünü anlıyorsak öyle. Ama e tabii yani yakıt tüketimi, uçağın havada kalma süresi.
itki ağırlık oranından mı anlıyoruz başka ne olacak? Hayır, hayır, itki ağırlık oranından bahsediyorum. Ya ben mesela Winge'nin e, manevralarını gördüm.
Evet. Şimdi yalana söylemiyorum.
Eurofighter bile solda sıfırdı.
F dört yüz dördü kaç pound bastığını F, F dört ama ama e, Gripen de çok hafif bir uçak yani.
Kalkışı sıfır. Gerçek gözümle gördüm, müthişti.
İt, itiş ağırlığı.
Evet, çok hafif uçak. Evet.
Ben yalan da söylemek istemiyorum. F dört yüz dördün e, kaç pound bastığını hatırlamıyorum şu anda ama bizim kullandığımız F yüz on G E yüz yirmi dokuzlar e, yirmi dokuz bin pound basıyor. F yüz on G E yüz otuz iki otuz iki bin beş yüz pound güç basıyor. Bunu bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda şeyi, e, Gripen'i.
Tamam. O zaman ben e, Gripen'le ilgili birkaç bir şey söyleyeyim.
Tabii ki.
Programın da sonuna yaklaştık. Şimdi zaten Gripen tek motorlu. Motoru Amerikan, e, aviyonin çoğu İngiliz.
Evet.
Dolayısıyla e, geçen hafta Özgür Ekşi burada hayır Amerika ve İngiltere şey yapmaz, ben katılmıyorum dedi bu ambargoya. Ama ben de e, hayır aynı blok yetmişe izin vermezse Amerikan Senatosu ona da izin vermeyeceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Gripen de bizim için aynı sıkıntıda. E, bir, şöyle sadece uçakları bazında düşünelim. Gripen alacağıma blok yetmiş F on altı alırım. Çünkü ben de, de senin gibi düşünüyorum.
Evet.
Özellikleri ve kabiliyet olarak daha iyi. Blok yetmiş F on altı. Şimdi süremizin sonuna yaklaştık. Ee, diğer alternatif uçaklardan Su otuz beşte çok kısa anlat bitirelim.
Su otuz beş ben Su elli değil.
Su elli yedi değil. Su otuz beş Türkiye kısmına değil, sadece sanki Su otuz beşi Rusya kendi bir e, tanıdığı ülkeye satıyormuş gibi konuşalım.
Su otuz beş ya Su otuz beş Rusya'nın şu anda ana muharebe uçağı. Rus Hava Kuvvetleri'nin ee, çok rollü bir uçak.
Evet. Çok rollü.
Yani
Seyir füzesi gemi savar bile atıyor.
hepsi atıyor ve e, yani Su elli yedinin yetmiş altı tane sipariş edilmesinden dolayı ben yani ben yani ve benim gibi düşünen insanlar girmiyorum şey vakti.
Oraya girmesek vakit gider. Evet.
Yani Su otuz beşin üretimi zaten devam ediyor. O, olay o açık ya Hakan'cığım. Yani Su elli yedi yetmiş altı tane sipariş var sadece. Su otuz beşin üretimi devam ediyor. Ben Rus Hava Kuvvetleri'nin yapılan açıklamalarını okuduğum zaman ileriki dönemde de ana muharebe uçağı olarak Su otuz beşi görünüyor olduğunu hissediyorum.
Tamam, uçak nasıl?
Uçak güzel bir uçak.
Özelliklerini teknik olarak birazcık.
Güzel, güzel, güzel. Evet yani taklamakla atıyor havada işte. Onları <laughs> yani.
Ya taklasını geçelim.
Ya uçağı ben beğeniyorum.
Radarını, şusunu, busunu, performansı, silah taşıma şeylerini.
Uçağı beğeniyorum ama yani ben satın alma yetkisi bende olacak olsa benim tercih edeceğim uçak değil. Uçak güzel bir uçak.
Neden?
NATO ve Türk Hava Kuvvetleri sistemi uygun ama bizim ama neden diyorsun?
Ama bak NATO Türkiye sormadım. Şimdi geçtik.
Bizim sistemimize uygun değil yani.
Hayır, onu konuşmuyoruz. Bak zaten ilk başta sorumuz da o değildi.
Hı.
Şimdi Rusya'nın tanıdığı bir ülkeye satıyor fazla.
Tamam.
Şimdi Su otuz beşi anlatıyoruz.
Rusya Hindistan'a satıyorsa olur.
Yok, Rusya Belarus'a satıyor.
Yani mesela Olur.
Diyeyim de ya o <laughs> Allah.
Çok iyi olur. Harika olur. Olur olur. Çok olur. Öyle olur.
Ya olur mu diye sormuyorum. Ee, Levent'ciğim.
Ya teknik olarak mükemmel bir uçak.
Rusya Belarus'a sattığını farz edelim. Ya kime sattığı da önemli değil.
Tamam.
Sen bana uçağı bir anlat. Boş ver.
Uçak. Uçak çok rollü. Tıpkı e, Eurofighter
Tamam onları şey yaptık. Mesela radarı nasıl mesela? Onun radarıyla bunun radarını kıyaslayalım.
e, tabii ki Eurofighter radarı ben daha çok fazla beğeniyorum.
Ama PESA
Çünkü PESA ama yani Rusya'nın yarı iletken teknolojisi Avrupa seviyesinde değil.
işte yani bu PESA ile E S A arasında e, niye?
Ya pasif elektronik scan array dediğimiz bir ya, pa,
PESA'nın daha iyi olduğunu söylüyorlar E A S'e göre. Bu sence doğru mu?
yok ya yok yok değil yani değil.
Peki Ruslar E A S radar e, yapamadığı için değil mi PESA yapmış?
Evet, yapamadığı için.
Yoksa tercih etmediği için değil.
Ya tercih etme yapamadığı için.
Su elli yedideki E A S radar çünkü.
Ya A S radarı da var ama asıl yani asıl mission radar dediğimiz şey PESA radar oradaki yani.
Peki Su otuz beşin e,
Ya orada bir konformal yanak radarları var söylediği çünkü.
evet evet yanak radarlar da var.
Evet.
Su otuz beşin çok fazla hava hava füzesi alması, ondan sonra e, daha büyük gövdeli ve harekat yarıçapının çok fazla olması, e, Su otuz beşi Eurofighter ve e, Rafale'den çok daha üstün bir uçak yapmıyor mu?
Evet.
Ya teknik özelliklere bakarsan.
Teknik özellikler olarak bence yapmıyor.
Niye?
Yani e çünkü
Harekat yarıçapı daha fazla, daha fazla füze alıyor. E, radar menzili daha uzun her ikisinden.
evet. Evet.
E tam daha neyi var?
Şu var. E, Hakan'cığım, istediği kadar füze alsın bu uçak. Atıyorum. Bu, öyle atıyorum kafadan. Bu yirmi iki tane füze alıyor diyelim. O o o da iki yüz yirmi iki tane alıyor diyelim.
Tamam, on iki tane alıyor. E, on iki tane alıyor, bunlar on tane alıyor galiba. Evet.
O da altmış iki tane alıyor olsun. Füzenin özelliklerinin yanı sıra şu çok önemli. Bunu anlatmıyorlar. Bunu mutlaka anlatılması lazım. Bir füze, bir, mesela biz de yapıyoruz bak şu an Gökhan, Gökdoğan, Bozdağ füzeleri yapıyoruz, Gökhan füzesi yapıyoruz. Hedefi vurdu değil. Yoğun elektron karışımı altında hedefi vurabiliyorsa çok iyi bir füze.
Tamam.
Ben şunu düşünüyorum. Kendi bir elektrik mühendisiyim ben, mesleğimden biliyorum. Ben Rusya'nın yarı iletken teknolojisinin Avrupa'nın çok gerisinde olduğunu biliyorum. O yüzden Rusya'nın yaptığı füzelerin
Hava hava füzesi daha teknolojisi düşük olduğu için şey diyorsun diyor.
düşük olduğu için değil. Rusya'nın yaptığı bir füze Avrupa'nın veya Amerika'nın yaptığı elektronik karıştırmaya dayanamaz. Ben böyle düşünüyorum.
Ha, yani sen diyorsun ki bu uçaklardaki elektronik karıştırma daha iyi olduğu için karşıdaki uçak daha iyi olsa bile yani R yetmiş yediye şey yapamaz mı diyorsun?
Çok daha iyi olduğu için. Evet.
R yetmiş yedi B V R füzesi. Canavar gibi füze. Gerçi R yetmiş yedide sorunlar olduğu için çok fazla görünmüyor uçakların üstünde.
Füze... Evet. Evet. Sen daha iyi biliyorsun konu için.
Ama, ama R yirmi yedi, R yirmi yedi sar güdümlü. Dolayısıyla elektronik karıştırmadan çok etkilenmeyecek bu uçak.
Evet. Şey daha çok etkilerim ben.
Füze.
Sarı oldu yani e, yarı aktif radar.
Ama uçağı, uçağı şey yapman, karıştırman lazım.
Ama yarı aktif radar yani o elektron karışımı hayır, füze değil.
Ama uçağı karıştırman lazım. Füze etkilenmez.
Füzeyle uçağın bağlantısını kesiyorsun zaten elektron karışımı. Füze körleşiyor.
Çok uzaktan attığında da onu etki edebilecek mi?
E tabi işte yani elektron karışımı böyle bir şey. Önemli olan nereden ve hangi gücü bastığın ve hangi frekansları bastığın önemli. Yani o çok önemli. Mesela bir Koral diye bir sistemimiz var.
Ama bu bir teori. Şimdi bak şimdi. Şu, ay, şöyle, şu bu teori.
Teori gerçek canım, bu fiziksel bir gerçek yani.
Sen diyorsun ki Rus uçaklarının işte bu yarı iletken falan vesaire Elektronik karıştırmaya karşı dayanıklılığı daha düşük ve diyorsun ki Batı'nın elektronik harp sistemi daha üstün olduğu için hava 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 savaşında diyorsun karşı tarafın uçağı daha iyi olsa ve füzeleri daha iyi olsa bile e, burada hiç önemli değil diyorsun karşıdaki uçağın olduğu.
Evet. Yani mesleğimden biliyorum. Evet. Hiç önemli değil demiyorum Hakan'cığım bak.
Yani hayır, zaten buraya elektronik karışması daha iyi olduğu için uçak daha iyiymiş, füze daha çok alıyormuş. Önemli olan e, tabii ki hava savaşında şu anda B V R'de jamming. Bu konuda katılıyorum.
Tabii ki. Cem, evet.
Ama ama bu söylediğim bir e, teorem. Hani niye teorem değil?
Yok, teorem değil. Mesela biz bunu gördük şeyde. Yani evet.
Bir dakika. Hiçbir Rus Su otuz beşi bir Batı uçağıyla hava muharebesinde karşılaşmadı ki.
Tamam, bugüne kadar birçok e, tamam hemen cevap vereyim.
Hiç fırlattı mı bir füze?
Hemen cevap vereyim. Bugüne kadar Rusların Soğuk Savaş bittikten günümüze kadar bütün ana muharebe uçakları neredeyse e, Su otuz beş hariç NATO'nun bütün ana muharebe uçaklarıyla karşılaştılar.
Nerede?
Anlatıyorum. Sonuç ortada işte.
Hani nerede karşılaştılar?
Ya mesela örnek olarak söyleyeyim. F on altıya rakip olarak yapılan, sırf F on altı vursun diye yapılan MiG yirmi dokuz mesela sonuç.
İşte bunu söyleyeceğini bildiğim için nerede nerede diyorum.
Ama ne yapıyorum sonuç?
MiG yirmi dokuzdan bahsediyorsun. Bak ben başka bir şey söyledim. Su yirmi yedi türevlerinin bak.
Evet.
Şimdi ben dünyada bütün hava hava e, uça, e, füzeleriyle vurulan sekiz yüz kırk tane uçağın he, e, istatistik tablolarını yaptım biliyorsun.
Evet.
O hava hava e, yazılarımda. Ki onlar duruyor. Yani şu ana kadar yedi yüz kırk küsür tane hava hava füzesiyle vurulan uçaklar. Kim kimi nerede hangi tarihte hangi uçakla hangi uçağı vurmuş hangi füzeyle.
Evet.
Bunu yaptım biliyorsun. Şimdi bak bugüne kadar dünya havacılık tarihinde Su otuz beş geçiyorum. Su yirmi yedi hiçbir batı uçağına füze fırlatmadı.
O zaman o, o mantıkla F on beşe Su otuz beşe fırlatmadı o zaman yani. O zaman F on beşe o zaman yani o mantık e, o zaman F yirmi ikide fırlatmadı o zaman.
Ha bir dakika, bir dakika, bir dakika. E, tamam.
F otuz beşe fırlatmadı.
İşte yani dolayısıyla bunu test etmedik ama şunu yaptı. Su yirmi yedi tuttu.
Evet.
Su yirmi beş vurdu Ukrayna'nın. MiG yirmi dokuz, F on altılar bir sürü MiG yirmi dokuz vurdular.
Evet.
F on beşler bir sürü MiG serisi vurdular.
Evet.
Ama bak biz henüz şimdi Batı'nın uçağı F, F, ya F otuz beş, F yirmi iki zaten tartışılmaz.
Tamam.
Onlar üstlük, onlar hiç katma zaten.
Tamam.
Ama Batı'nın uçağı F on beş ile şeyin Su yirmi yedisi serisi.
F on altı.
Yani Su yirmi yedi, Su otuz, Su otuz üç, Su otuz beş serisi hiç karşılaşmadı. Dolayısıyla senin bu söylediğin şeye katılıyorum. Batı'nın elektronik harp sisteminin daha üstün olduğuna ve ben zaten biliyorum e, AMRAAM türü Batı'nın B V R e, hava hava füzelerinin Rus füzelerinden daha iyi olduğunu, çünkü böyle söyleniyor ama bunlar teori, bak savaşta ispatlanmış şeyler değil.
E tamam.
Çünkü daha hiç karşılaşmadılar.
E,
Belki de bir sürpriz olacak. R yetmiş yedi bizim bildiğimiz kadar kötü değil ve yarın öbür gün Hindistan'la Pakistan Çatıştığında orada e, onların Su otuz M K I'ları var. Pakistan F on altılarını veya elindeki şeyle çatır çatır düşürecek.
Hakan'cığım tabii ki benim söylediğim teori.
Bilmiyoruz ki.
Ben mesleğimden dolayı inandığım şeye söylüyorum.
Ama yok, başka şu ana kadar bir sürü şey söyledin, onlar teori değildi.
Ama şimdi karşılaşıyor.
Yani Eurofighter'ı anlattığım bir sürü şey, bunlar bilinen şeyler.
E, tamam. Ama karşılaşmadılar hiç yani.
Ama bu işte teori, bunun altını çizelim.
Altına ama dolduruyorum ben sana.
Yani Su otuz beş önüne geçen bir F on beşi, F on altıyı, Eurofighter'ı ve Rafale'i savaşta belki de çatır çatır yenebilir. Çünkü bilmiyoruz füzeleri.
Hakan'cığım şöyle bakın bak. Gerçek bir savaşta hiçbir F on altı, hiçbir F on beş bir Rus uçağının karşısına böyle yolcu uçağı gibi kek gibi çıkıp uçmaz.
Tamam. E tamam, onlar da bizimki kek gibi çıkmaz.
Tamam işte her iki taraf da yapabildiği kadar elektronik karışıma yapacak.
Tamam. Tamam.
Rusların yarı iletken teknolojisi batı seviyesi değil. Onlar ne kadar elektronik karışıma yaparsa yapsın.
Ama işte bunu bu bir, bu Batı dünyasının bir teorisi, onu demek istiyorum. Ben de inanıyorum buna.
Tamam.
Ama ispatlanmış bir şey. Bak bir te teorem, hipote, yani hipotez, teorem, kanun vardır ya.
Şöyle yapalım.
Bu bir teori.
Sen Rus üretimi tam şöyle yapalım o da.
Yani adam hiç fırlatmadı ki bir F on beşi. F on beşte karıştırmadı ki onu.
E tamam. O zaman şöyle söyleyeyim. Sen hiç hayatında bir e, Rusya'nın ihraç ettiği bir elektronik kit gördün mü herhangi? Sivil amaçlı da olsa.
Etmiyor ki zaten. Kasten şey yapmamak için çok etmiyor.
Ne yapar? Kendini açığa vurmamak için.
Rusya, Rusya elektronik harp sistemini ihraç etmiyor ki kimseye.
Hayır. E, nasıl etti? Niye? Uçak, sattığı uçaklar yok mu elektronik harp sistemi? Su otuz beşlerde.
Ya mesela Rusların verdiği elektronik harp sistemi
Mesela biz atıyorum Türkiye olarak F otuz beş, Su otuz beş alsak Rusya'da bana elektronik harp sistemi koymayacak mı içine?
olacak. Ha, Malezya'ya satmış.
Evet.
Su otuz, Su yirmi yedi serisi. Malezya tutmuş J on altı almış şeylerden, Çinlilerden. E, pardon J on altı, Çinliler J on altı yaptı. Malezya Hava Savaşı'nda bitiriyorum arkadaşlar. Diyor ki Çinlilerin J on altıları daha iyi elektronik harp sistemine sahip.
Tamam.
Yani Çinliler bile daha iyisini yapmış. Evet, bu senin dediğin teoriyi destekliyor. Katılıyorum. Ama yine de gerçekten bu Su otuz beşlerle Su serisiyle Batı dünyası çatışmadığı için henüz ya çok net söylemek bence yanlış. Sadece bunu söylüyorum.
Peki sence MiG'lerle Su'ların niye arasında çok büyük bir teknolojik fark olduğunu düşünüyorsun sen?
Çok büyük fark var.
Mesela MiG otuz beş, MiG yirmi dokuzun modernize edilmiş versiyonları çok büyük bir fark var.
Kesinlikle çok farklı.
Elektronik anlamda söylüyorum.
Bir kere ha, elektronik harp sistemi farklı olmayabilir.
Performans anlamında değil. E tamam, bu olay bu zaten.
Doğru.
Yani elektronik karıştırma altında bir füze hedefini vurabiliyorsa o füze güzel.
Ama tamam, tamam da F otuz, MiG otuz, MiG yirmi beşte de zaten kimse, MiG otuz beşte de kimse henüz kapışmadı.